içinde Pır. Şimdi birazdan başlıyorum um, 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 um. ha, Bakıyorum düşmanlar kudurmuş Yana yana kül olsunlar Amcalar beni durdurmuş Foto çekildim bana bir doysunlar Kimler ne yapıyor umrumda değil Diskodayım canım sahilde değil Kim ne diyorsa hiç farkında değil lok sordu umrumda değil Baba burada onu yazar gazete Ben de renk renk Rolex hep sende sahte Bodrum'a gel bebeğim Bodrum'a Yaşadığım en güzel bu yaz de doğru yolu gösterecek sözde Beni hiç özlemeyecek Özlersin beni özlersin Bebeğim baba hepinize gösterecek Uğraşma benle başını yakarsın Onla ona bu son ayım. Yine de ona bunu çaktırmadım. Çaktırmadım ama yaptım kayımı, hmm. Yakaladım sandım tam bu sefer. Kız dedi hadi bana bay bay. Dalga mı geçiyorsun kız sen yeter. Kız dedi şaka bana kay kay. Uğraşma benle başını yakarsın. Label C5 kankam Akto burada Wow Herkes şimdi burada Wow wow Şimdi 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 ha. Akto Akto Kızın fotoğrafı Dubai'deyse bizden birileri götürmüş onu Yani kötü olmuş moruk kurabiye gibi yemişler onu Yeni araban sanayideyse tesisat yaptı aynen moruk Harma arabaya koydum harman kardon moruk kızlara baksana u gördüm onları moruk Kim lan şuradaki lavuk Onların amına koyduk Bana ne bana ne bana ne bana ne isteyen beni sevmesin Bana ne bana ne sana ne isteyen beni dinlesin Kızlara bayılıyorum Sonra da ayılıyorum Merak etme anne beni